gerçekleştiriyor taraftarlarıyla birlikte. Kutluyorum, tebrik ediyorum.
Teşekkür ediyoruz Burak.
Sağ olun.
Görüşmek üzere. Kendine iyi bak. Az sonra yeniden sizlerle birlikte olacağız.
Başım yukarıda, gücüm yerinde. İsterim ki bilsin herkes ben bir Fenerbahçeliyim. Başım dışarıda, dev kupalarda. Kalkışmasın kimse seni kalbimden söküp atmaya. Taraftarım ben, dedikodu bilmem. Tarih yazar kim haklı kim çamur attı. Kimseye kanmam, yalancı sevmem. Annemin ak sütü kadar helaldir kupalar. Seninle sonsuza dek sırt sırta veririm hey. Yan yana yüz doğu batı kuzey güney. Lefter'inle Aykut'unla Alex'inle Gür'le hey. Fenerbahçeli olmak ne güzel bir şey hey. Başım yukarıda, gücüm yerinde. İsterim ki bilsin herkes ben bir Fenerbahçeliyim. Gözüm dışarıda, dev kupalarda. Kalkışmasın kimse seni kalbimden söküp atmaya. Taraftarım ben, dedikodu bilmem. Tarih yazar kim haklı kim çamur attı. Kimseye kanmam, yalancı sevmem. Annemin ak sütü kadar helaldir kupalar. Seninle sonsuza dek sırt sırta veririm hey. Yan yana yüz doğu batı kuzey güney. Lefter'inle Aykut'unla Alex'inle Gür'le hey. Fenerbahçeli olmak ne güzel bir şey, ne güzel. Seninle sonsuza dek sırt sırta veririm hey. Yan yana yüz doğu batı kuzey güney. Lefter'inle Aykut'unla Alex'inle Gür'le hey. Fenerbahçeli olmak ne güzel bir şey gel. Seninle sonsuza dek sırt sırta veririm hey. Yan yana yüz doğu batı kuzey güney. Lefter'inle Aykut'unla Alex'inle Gür'le hey. Fenerbahçeli olmak bir daha söyleteceğim. Seninle sonsuza dek yan yanayız. Lefter'inle Fenerbahçeli olmak ne güzel bir şey. Seninle sonsuza dek sırt sırta veririm hey. Yan yana yüz doğu batı kuzey güney. Lefter'inle Aykut'unla Alex'inle Gür'le hey. Fenerbahçeli olmak ne güzel bir şey. La lay la lay la lay la lay la lay la lay la lay. La lay la lay la lay la lay la lay la La lay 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 lay. Fenerbahçeli olmak ne güzel bir şey. Çok teşekkür ederiz. Dünya Fenerbahçeliler Gününüz kutlu olsun.